Merhaba değerli takipçiler. Bir önceki videomda size devir daim pompası ve sirkülasyon pompası hakkında bilgi vermeye çalışmıştım. Ee, elimde o an pompa, hazır pompa olmadığı için kombinin üzerine anlatmıştım. Arkadaşlar şimdi sirkülasyon pompası dediğimiz, yani devir daim pompası, kombideki sıcak suyu petekler arası dolaştıran parça bu. Çalışma mantığını anlatmıştım ben daha önceki videomda. Arkadaşlar ben buradan şurada bir, iki, üç, dört parça T dört numara alyanda söküldüğünü anlatmıştım. Bunu söktükten sonra bunun bir su girişi var ve çıkışı var. Su girer pervane yardımıyla, şu gördüğümüz pervane yardımıyla suyu itekler, devir daim yapar. Ee, çalışma zaman neden çalışmaz onun hakkında bilgi vermiştim anlatarak. Arkadaşlar demiştim ki pervane sıkışmış olabilir. Şu an bunda pervane sıkışmış, rahat dönmüyor. Üzerindeki kondansatör, yani kapasitör dediğimiz bitmiş, ömrü bitmiş olabilir demiştim. Veya içine bu pervanenin önüne pislik gelmiş, partikül gelmiş veya paslanmış olabilir demiştim. Ya da karttan e, iki yüz yirmi voltu, yani enerjiyi almıyor olabilir demiştim. Arkadaşlar böyle bir durumla karşılaştığınız zaman ilk önce motoru söktük. Adım adım ilerlersek en azından e, kendimiz en az zararla kurtarmaya çalışırız. Masrafı en aza indirmeye çalışırız. Öncelikle bunu söktükten önce şu arkada bir vida vardı hatırlıyorsanız videoda. Onu söküyoruz düz tornavidayla demiştim. Şurada bir şu pervanenin arka mili var burada. Düz tornavida yardımıyla iteklediğin zaman, ben tornavidayı çevirdiğim zaman o pervane dönüyor bakın. Ama zor dönüyor. Sizinki normal bir devir daim pompasında çok rahat dönmesi gerekiyor. Eğer rahat dönüyorsa bunda bir sorun yok demektir. İkincisi kapasitör arızası. Şu gördüğümüz kapasitör arızası. Şurada arkadaşlar bunun görevi neydi? Bunun görevi motorun ilk kalkış halinde dört yüz volt gibi bir yüksek volt vererek motorun ilk hareketini sağlayıp duruyordu. Yani görevi motora ilk hareketi vermektir. Eğer bu kondansatör bitmişse bir pil gibi düşünün. Şarjlı bir pil gibi düşünün. Bitmişse kendi durduğu zaman şarj olması gerekir anında. Şarj etmiyordur ve ikinci çalışmada kalkış veremez. Peki bunun e, çalışıp çalışmadığını nasıl anlarız? Arkadaşlar ben size onu göstereceğim. Ama bunu yaparken lütfen elektrikten anlıyorsanız, eliniz yatkınsa yapın. Veya çağırdığınız servise deyin ki benim kapasitörüm yani kondansatörüm arızalı deyin. Bunu deneyin, denesinler gözünün önünde. Hani emin olduğun zaman, eminsen patlamış veya bitmiş olduğunu o zaman değiştirtirsin. Ben şu kablolarını çıkarıyorum. Şöyle arkadaşlar. iki buçuk mikrofarad. Bazılarında bin nokta bilmem ne olur. iki nokta altı, iki nokta iki mikrofarad olur. dört yüz wattlık olur. beş yüz wattlık olur. Ee, arkadaşlar bunu sağlam olup olmadığını anlamak için şöyle yapıyoruz. Elektrikten iki yüz yirmi volttan bir şebekede yani prize şu iki ucu takıyoruz ve çekiyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada ben şu an elektrik yok. Ben bunu prize taktım. Anlamanız için söylüyorum. Bunda elektrik olduğunu düşün. Voltaj olduğunu düşün. Şu iki ucu fişe, prize artı ve iki uç kısmına bir kere de sokup değdiriyorsunuz. Çıkarıyorsunuz. Bunları birbirine değdirdiğin zaman yalnız dikkatli olun. dört yüz volt gibi bir saniyelik bir voltaj veriyor. Biraz sizi hoplatabilir. Elektrikten anlıyorsanız müdahale edin. Bunun sağlamlığını bu şekilde ölçebiliriz. Bu iki ucu birbirine değdirdiğin zaman bir çat diye ses gelecek ve onun sana işi bitecek bunun. Bakın. Gördünüz. Şu an bitti. Ama prize taktığım anda yüklediğim zaman iki uca dokunursam, çünkü yüklenmiş oluyor, kendini şarj etmiş oluyor ve sizi bayağı bir e, hoplatır diyeyim. Dediğim gibi gelen servis arkadaşlara kondansatörünü ölçün, bakın kapasitör sağlam mı değil mi derseniz, konuşursanız en azından adamlar sizin bilgili olduğunuzu anlar. Arkadaşlar motor neden sıkışabilir? Şöyle göstereyim.
Burada bir bobin ve rotor var. Dönen kısım. Burada içinde bobinaj var. Bu bunun içine dönmesi lazım. Manyetik alanla. Yani mıknatısla akımı girdim, enerjiyi verdim mi bobin e, bir manyetik alan oluşturacak ve dönecek. Dönerken de suyu aldığı suyu itekleyecek. İtekleyerek suyu devir daim yaptıracak. Bu sıkıştığı zaman, paslandığı zaman, e, ne bileyim bu kanatlar kırıldığı zaman, buraya pislik gelip sıkıştırdığı zaman çalışmaz. Böyle durumlarda yenisini alıp değiştirmeniz gerekiyor. Ya da iç kısmını var mı yok mu bilmiyorum, böyle parça satılıyor mu? İç parçayı alıp sat, değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü anlatacağım sirkülasyon pompası videomda bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Ben sizlerin mağdur olmaması için bu videoyu çekiyorum. Bilgilenmeniz için. Siz de faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olup ve bu videoları paylaşım yapınız. Daha çok kitlelerin bu bilgilerden faydalanmasını sağlar, sağlarsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.